Bugün Siyonistler, bugün kafirler, bugün İsrail diyor ki istediğimizi size yaparız. Daha bu gece kadınların Mescid-i Aksa'da namaz kıldıkları yere girip onları hapishanelere götürerek talan ettikleri olay bu gece yaşandı. Bu gece. Müslümanlar yatın, Müslümanlar uyuyun, dünya sizin olsun. Dünyaya tapının, dünya için çalışın. Bu camiler boş kalmaya devam etsin. Siz yatın ki İslam beldelerinde gözyaşı akmaya devam etsin. Siz yatın ki İslam beldelerinde kadınların, Müslüman kadınların ırzlarına, namuslarına rahatça geçebilsinler. Siz yatın ki Doğu Türkistan'da Müslüman erkekleri hapsederek Müslüman kadınların, Müslüman ailelerin yanlarına versinler. Siz yatın ki Doğu Türkistanlı genç kızları Çinli keferelerle zorla evlendirsinler. Yatın Müslümanlar. Siz yatın ki Kudüs'ü çiğnesinler, Filistin'i çiğnesinler, Suriye'yi, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı çiğnesinler. Yatın, yatın. Camiler dolmasın, Allah'a yönelmeyin. Haramlara devam edin ki bunlar böyle devam etsin. Yatmaya devam edin Müslümanlar. Yatmaya devam edin. Bizim önderimiz de kumandanımız da Hazreti Muhammed değil. Öyle olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Mescid-i Aksa'nın duvarlarında yazılı. Len terkâ ümmetun kâidu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Önderi, komutanı Muhammed aleyhisselam olan bir ümmet asla boyun eğmez, asla zelil olmaz. Biz Hazreti Muhammed'i önder edinemedik ki bu haldeyiz. Hazreti Muhammed'i önder edinseydik, onun dediklerini yapsaydık, onun ahlakıyla ahlaklansaydık şu anda bu halde olmazdık. Müslüman gençler, devam edin PUBG oynamaya, devam edin sosyal medyada sabahlamaya, devam edin gezmelere, tozmalara. Ama caminin yolunu asla bulmayın. Camiye asla yaklaşmayın. Asla Müslüman kimliğinizi oluşturmayın. Bir Müslüman gibi yarın İsrail'in korkacağı bireyler olmayın. Böyle devam edin. Vallahi bugün Suriye'de de, bugün Doğu Türkistan'da da, bugün Mısır'da da, bakın Ramazan ayında kaç kişiyi idam ettiler Mısır'da. Mısır'ın firavunları idam etmeye devam etti. Bugün dünyanın neresinde olursa olsun zulme maruz kalan, burnu kanayan her Müslümandan dolayı hesap vereceğiz.
Şeyh Ahmed Yasin tekerlekli sandalyede birisiydi. Bir alimdi. Ölmeden önce öldüremediler onu. En son ne yaptılar biliyor musunuz? Sabah namazında camiden çıkarken bombaladılar, şehit ettiler. Ölmeden önce yazdığı mektupta ne diyordu? Ümmeti Muhammed'i Allah'a şikayet edeceğim. Niye? Ümmeti Muhammed yatıyor. Ümmeti Muhammed gaflet içerisinde. Kendi nefsimizden başlayarak diyoruz ki gençler, camiye gelmelisiniz, dininizi öğrenmelisiniz, dininize sarılmalısınız. Vallahi hani Peygamber aleyhisselam diyor ya, ayaklar kıpırdamayacak şu sorulara cevap vermedikçe. Onlardan birisi de vaktini nerede harcadın? Soracak Mevla, soracak. Vallahi Resulullah aleyhisselam söylüyorsa olacak. Vaktini nerede harcadın? Bildiğinle ne amel yaptın? Bugün namazın farz olduğunu bilmeyen mi var? Orucun farz olduğunu bilmeyen mi var? Bildiğinle ne amel yaptın? Soracak Mevla. Ne amel yaptın? Gençliğini nerede tükettin? Bak bunlar hep o soruların içinde. Malını nerede kazandın? Malını nerede infak ettin? Nereye harcadın? Bu sorulardan hesaba çekileceğiz. Çekilmedikçe de ayağımız mahşer aleminde asla Allah'ın huzurundan kıpırdamayacak.